Oo kanka gelmişsin. Ne yapıyorsun? Kanka bugün ne yapalım biliyor musun? Ya da yarın oyun oynayalım mı kanka? Yarın boş musun? Yarın bir oyun oynayalım böyle bir şeyler yapalım. Sen bize falan gelirsin. Böyle yarın güzel bir macera yaparız. Ne dersin? Hatta markette bile kalabiliriz. Öyle bir video çekebiliriz. Aynen kanka geldim ya. Neyse sus sus sus. Şimdi hoca gelecek. Aha geldi, sus bakalım. Hoca bana ne işletecek gene bugün ya. İnşallah ismini sormaz. Unuttum ismini ya. Hocam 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 ben bir şey sormak istiyorum. Hocam yaşınız kaç öğrenebilir miyim acaba? <laughs> Evet zaten çocukların geneli bu arkadaşlar. Yani yaşın kaç? Arkadaşlar şimdi yaşımı söylesem güleceksiniz. Söylesem mi söylemesem bilmiyorum ama yaşım 31. Doğru, evet 31 yaşındayım. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. <laughs> Aynen ha 31 çok komik he. Aynen ha 31. <laughs> Çocuklar size hiç saygı öğretilmemiş, yazık yazık. Şu kötü konuştuklarınıza bir bakın. Ama ne yapalım hoca, çok komik ya. Bak Ahmet sinirleniyorum artık ya. Adam akıllı şeyler yap bak döveceğim artık ha. Disiplini göndereceğim. Neyse çocuklar zil çaldı. Ben daha sinirim patlamadan çıkın çabuk çıkın hadi. Tamam hocam ya kızmayın, özür dilerim, bir daha olmayacak. Neyse ya kanka gel çıkalım artık biz de.